Bizim köy.
Kırmalık kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Feleğin bir kuşu var, tırnağı demirdendir. Feleğin bir kuşu var, tırnağı demirdendir. Kundullu'nun kalesi, hiç bitmiyor çilesi. Gençler gurbete gitti, bir gün dönüp gelesi. Bu yol Turgut'a gider, yiğide olmaz keder. Şurada bir garip ölmüş, kuşlar yasını çeker. Bu yol Turgut'a gider, yiğide olmaz keder. Şurada bir garip ölmüş, kuşlar yasını çeker. Kundullu'nun kalesi, hiç bitmiyor çilesi. Gençler gurbete gitti, bir gün dönüp gelesi. Halay çeken başı yok, yüzüğüm var kaşı yok. Burada bir yiğit ölmüş, yanında kardeşi yok. Halay çeken başı yok, yüzüğüm var kaşı yok. Burada bir yiğit ölmüş, yanında kardeşi yok. Kundullu'nun kalesi, hiç bitmiyor çilesi. Gençler gurbete gitti, bir gün dönüp gele.
Bizim köy.
Kırmalık kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Feleğin bir kuşu var, tırnağı demirdendir. Feleğin bir kuşu var, tırnağı demirdendir. Kundullu'nun kalesi, hiç bitmiyor çilesi. Gençler gurbete gitti, bir gün dönüp gelesi. Bu yol Turgut'a gider, yiğide olmaz keder. Şurada bir garip ölmüş, kuşlar yası.